Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte bugün sıvı el sabunu yapacağız. Bunlar için malzemelerimiz iki kalıp sabun, bir adet rende ve bir de ısı ölçerimiz var. Bu ısı ölçer herkesin evinde olmayabilir. Çok da lazım bir şey değil. Suyun e, ısısını ölçeceğiz bununla. seksen dereceyi geçmeyecek şekilde, yani su kaynamadan suyun altını kapatırsanız buna da çok ihtiyacınız olmaz. Varsa daha sağlıklı bir sonuç alabilirsiniz. Evet, ve de beş litre bir suya ihtiyacımız var. Sabunları, sabunlarımızı böyle böyle rendeliyoruz. Hepsini rendeledikten sonra sıcak suyun içine bırakacağız bunları. Bunları hızlı bir şekilde rendeliyoruz. Evet. Sabunlarımızı rendeledik. Suyumuzu ısıttık. Bakalım derecesi kaç olmuş. Suyun derecesini kontrol edelim. Evet, suyumuzun derecesine bakıyoruz. yetmiş dokuz seksen bu civarda şu anda. Suyumuzun ısısı yeterli. yetmiş dokuz nokta dokuz seksen. seksen derecedeyiz. Yani yetmiş dokuz nokta doksan seksen. Şu anda yeterli ısıya ulaştık. Rendelediğimiz sabunları yavaş yavaş içine dahil ediyoruz. Şöyle. Ve içindeki sabunlar eriyene kadar karıştırıyoruz bunu. Şu anda sabun tamamıyla eridi, içindeki suyla karıştı. Bunu en az üç dört saat dinlenmeye bırakacağız. Su soğuduktan sonra yoğun bir şekilde sıvı sabun elde etmiş olacağız. Bakalım nasıl bir sonuçla karşılaşacağız soğuyana kadar. Evet arkadaşlar, <clears throat> sabunu yapalı yirmi dört saat geçti aradan. Normalde bu kadar uzun süre geçmesi gerekmiyor ama e, işimden dolayı seyahat etmek zorunda kaldım. yirmi dört saattir bekliyor. Ne halde ben de bilmiyorum doğru dürüst. Bakıyoruz. Katılaşmış, epey bir katılaşmış herhalde. Biraz karıştırmamız gerekecek. Yani bu kadar çok beklediği için biraz şey yapmış ama karıştırınca kıvamını alacaktır.
Gayet iyi. Böyle durumlarda nasıl seyreltebiliriz diye düşünüyorsanız kolonya dökebilirsiniz. Biz de kolonya uygulaması yapacağız. Kolonya ile seyreltebiliriz bunu. Zaten şu an hani çok bir kötü bir durumda değil ama yirmi dört saat beklediği için, yani çıkarıp karıştırmadığımız için tam yoğunlaşma zamanında biraz katı gibi duruyor ama kolonya ile seyreltebiliriz bunu. Biraz kolonya uygulaması yapacağız. Şu anda kıvamı e, gayet iyi duruyor. Yine biraz da kamu spotu, kamu spotu. E, yine biraz da kolonya şey yapabiliriz. Seyretmek için. Çok gerekmez çünkü çok şey değil. Az bir şey dökmemiz yeterli olacaktır. Hem de güzel bir koku verir kolonya. Hem de dezenfekte için güzel bir seçenek olur. Sabunumuzun kıvamı bu şekilde oldu. Gerçekten çok güzel oldu. Masrafsız. Elimizi yıkayalım, deneyelim bakalım nasıl bir şey oldu. Ah. Tabii ki suyumuzu kapatıyoruz. Çok gayet güzel köpürüyor. Gayet iyi bir sabun oldu. Çok güzel kokuyor arkadaşlar. Hepinize tavsiye ediyorum. Gerçekten bunu. Son olarak arkadaşlar, videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videolardan haberdar olmak için de zili açabilirsiniz. Yeni videolarla karşınızda olacağız. Bu tür pratik bilgilerle sizi bilgilendirmeye çalışacağım elimden geldiği kadar. Şimdilik Allah'a emanet ediyorum sizi. Hepinize hoşça kalın diyorum.